Herkese merhaba. Bu videomuzda sizlere parola sıfırlama diski nasıl oluşturulur sorusuna kısaca yanıt vereceğim. Parola sıfırlama diski arkadaşlar oturum açma şifrenizi yani Windows şifrenizi unuttuğunuzda tekrar sıfırlamanızı sağlayan bir yöntem. Bunun için sadece bir U S B belleğe ihtiyacınız var. U S B belleğiniz varsa arkadaşlar parola sıfırlama diski oluşturabiliyorsunuz. Ee, şimdi örnek olarak mesela benim bilgisayarımda arkadaşlar bir e, oturum açma şifresi bulunuyor. Yani bu bilgisayarı açmam için bir şifre girmem gerekiyor. Tabii eğer bu şifremi unutursam arkadaşlar parola sıfırlama diski sayesinde tekrar şifremi sıfırlayabilirim. E, şimdi baştan başlayarak bu işlemin nasıl yapıldığını gösterelim. Bunun için hemen e, şuradaki arkadaşlar arama kısmına denetim masası yazıyorum ve denetim masamı açıyorum. Burada görüntüleme ölçütü kategori olacak şekilde arkadaşlar kullanıcı hesaplarını seçiyorum. Ardından tekrar kullanıcı hesaplarını seçiyorum. Burada arkadaşlar şimdi benim bilgisayarıma takılı bir U S B belleğim var arkadaşlar. Kapasitesi çok da önemli değil. Ee, bu penceredeyken arkadaşlar parola sıfırlama diskini oluştur diyorum. Ardından gelen pencerede arkadaşlar ileri diyorum. Ve burada arkadaşlar U S B belleğimi seçiyorum. Bilgisayarıma taktığım U S B belleği seçiyorum ve ileri diyorum. Burada arkadaşlar geçerli kullanıcı hesabı parolasını bir daha giriyorum arkadaşlar. Girdikten sonra tekrar ileri diyorum. İleri dedikten sonra arkadaşlar şu şekilde bakın yüzde yüz tamamlandı uyarısı geldi ve tekrar ileri diyorum. Ve böylece arkadaşlar son olarak son diyorum ve işlemim tamamlanmış oluyor. Parola sıfırlama diskim arkadaşlar hemen şu şekilde U S B belleğin içinde arkadaşlar bulunuyor. Tabii U S B belleğin içinde diğer bilgileriniz olabilir. Bu çok önemli değil arkadaşlar. Yani, e, diğer farklı yedekleriniz burada kalmaya devam edebilir. Herhangi bir zararı yok. Şimdi varsayıyorum arkadaşlar şu şekilde oturum açma ekranına gelelim.
Oturum açma ekranına geldiğimde arkadaşlar şu şekilde giriş kısmında arkadaşlar eğer şifrenizi bilmiyorsanız e, ve şifrenizi girdiğinizde veya parola yanlış yeniden deneyin diyorsa arkadaşlar hemen alt kısımda bakın parolayı sıfırla uyarısı gelecektir. Şimdi burayı klikliyorum. Ardından ileri diyorum arkadaşlar. Şimdi e, parola sıfırlama diski oluşturduğum arkadaşlar U S B belleği bilgisayarıma taktığımda otomatik olarak bunu görecektir. Yani U S B belleği otomatik olarak görecektir. Ardından tekrar buradan ileri diyorum. Şimdi yeni bir parola oluşturun diyor arkadaşlar. Burada artık yeni bir parola oluşturabilirim. Örnek olarak mesela şu şekilde bir yeni bir parola oluşturuyorum. Şurada arkadaşlar bir ipucu giriyorum. Mesela TechWorm şeklinde bir ipucu yazdım. Ve ileri diyorum arkadaşlar. Böylece ve son diyorum. Böylece parolam sıfırlanmış oluyor arkadaşlar. Artık yeni şifreyi kullanmaya başlayabilirim. Bunun için bu kısmı arkadaşlar oturum açma kısmında yeni şifremi giriyorum ve oturum aç diyorum. Ve böylece arkadaşlar bilgisayarım açılmış oluyor. Artık şifremi arkadaşlar en son belirlediğim şifreyle bilgisayarımı açabilirim. Basit bir şekilde parola sıfırlama diski arkadaşlar bu şekilde oluşturuluyor. Herhangi bir sorunuz varsa bana yorum kısmından sorabilirsiniz. Ayrıca videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi ve destek için de abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.